Şöhret
Bizde. Düşmanlarla yarışırız, para çok, para çok. Mankenlerle yarışırız, güzeliz çok çok. Bütün gözler üstümüzde, çekemeyen çok çok. Yakalarımız var, kafamız çok. Bizde şöhret bizde, sizde ne var? Haydi söyle, hayat bizde, her şey bizde. Sizde ne var? Haydi söyle. Çakallarla yarışırız, para çok, para çok. Sosyeteye karışırız, kaliteyiz çok çok. Ailemiz zirvede, markayız çok çok. Bomba gibi gidiyoruz, ezeriz çok çok. Bizde şöhret bizde, sizde ne var? Haydi söyle, bizde, her şey bizde.
Hayat
Sizde ne var?
Haydi
söyle.